Esra Balamir, ayakkabı 180 lira, çanta 110 lira, etek 200 lira, büstiyer hediye.
Esra'cığım hoş geldin. Ben de o baladayım düşün. Sen geliyorsun, ay kadın düşüyor diye koşup tutmaya çalışırım. Bu nasıl bir yürüyüş?
Yürüyemiyorum işte, öyle bir sorun var.
İşte senle demek ki yürüyüş çalışacağız.
Benimle özel çalışmanız lazım.
Çalışırım, çalışırım, çalışırım.
Lütfen. Sevinirim. Ama bugün de değil.
Yani hafta sonundan sonra çalışalım.
Tamam. Evet.
Çünkü bir tuvalet böyle taşınmaz kesinlikle.
Aynen.
Bir davete gittiğin zaman ki sen her zaman havalı bir kızsındır. Duruşunla, bakışınla orada da aynı şekilde tık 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 içeri girmen lazım. Merdivenden çıkarken nasıl tutacaksın? Hepsini göstereceğim.
Tamam. Çok sevinirim.
Hoş görünüyorsun ya. Böyle bir otantiklik de var sanki kıyafet.
Bu çok eski bir şey.
Ha.
İki nesil önceden geliyor. Anneannemin bir şeyi. Ben altına böyle bir etek diktirdim.
Ha. Güzel olmuş ama yürümenden kırmak zorundayım benim.
Hı hı. Evet, onu hesaplayamadım. Bir dahakine şurada falanmış.
Esas işim bu. Ben oradan kırmak zorundayım. 8.
Teşekkürler.
2 puan yürüyüşten biliyorsun.
Anayla susuyoruz, puanımız konuşuyor.
Ben çok konuştum diye mi yapıyorsun bunu Hakan?
Az ve oz.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Bravo. İşte böyle jüri olunur.
Neslihan konuş kızım.
Bravo.
Konuş Neslihan.
Anlat Öykü, anlat.
Bravo.
Konuşacak, Neslihan Hanım konuşacak.
Saygıyla eğiliyorum.
Öykü Hanım, Neslihan Hanım konuşacak.
Ben konuşmayacağım.
Bence çok bravo.
Notum konuşacak ama
Ama bak.
Ama var, ama var, ama var.
bir şey hayır, küçük bir yes. Küçük bir şey söyleyeceğim. Bu elbiseyle senin yürümem, ders dağıtsam mümkün değil.
Ah be.
Ben sana paten takacağım. <laughs> Arkadan bir tane çakacağım, tırrrr gideceğim.
Grenden, Grenden.
Teşekkürler. Sağ olun.
Güle güle.